Gelişmelerle karşınızdayız. Kameralarımızı ilk olarak Gaziantep'e çevireceğiz. Gaziantep'te Gaziray'ın açılış töreni Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından gerçekleştirilecek. Sevgi Deniz var. Şimdi kendisinden detayları öğreneceğiz. Yanında da Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu var. Sevgi, tüm detayları senden dinleyelim.
Evet, Gaziantep trafiğine nefes aldıracak Gaziray Banliyö metro hattı bugün vatandaşın hizmetine sunulacak. İlerleyen saatlerde açılışı gerçekleştirilecek ve açılışa Cumhurbaşkanı Erdoğan katılacak. Aynı zamanda Erdoğan hattında startını verecek. Şimdi projenin detaylarını konuşacağız. Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu ile birlikte. Öncelikle hoş geldiniz efendim, aynı zamanda hayırlı olsun diyelim. Şimdi başlangıçta metro hattı dedim çünkü e, projenin başlangıcında ilk etapta yer altına hat için beş kilometrelik yerin altına inildi. Ee, bunun bir sebebi var mı? Çünkü daha sonradan projede değişikliğe gidildi. Öncelikle bunun sebebini sormak istiyorum. Aynı zamanda şehir merkezine bir metronun geldiğini de söyleyebilir miyiz? Ne dersiniz?
Tabii ki söyleyebiliriz. Yani e, Gaziray özellikle bir metro yatırımı aslında. Toplamda yirmi beş buçuk kilometre uzunluğu var. İçerisinde on altı tane istasyonu var. Ee, özellikle Gaziantep şehir merkezi ile organize sanayi bölgelerini, küçük sanayi sitelerini, orta ölçekli sanayi sitelerini birleştiren çok önemli bir güzergahta planlandı bu. Ee, tabii bu kaliteli, güvenli, ekonomik bir toplu taşıma alternatifi sunduğunuzda e, özel araçlı yolculukların yerine bu toplu taşıma hizmeti tercih edilecek. O yüzden burada da şehir içindeki o trafik sıkışıklığına neden olan e, sıkıntılar da ortadan kaybolmuş olacak. Burada daha önceki e, konvansiyonel bir hat vardı şehir merkezinden geçen. O şehir merkezine yüzeyden geçiyordu ve şehri ikiye bölüyordu. E, bu yatırımla birlikte e, onu da yer altına almış olduk ve beş buçuk kilometrelik kısımda da hem e, raylı sistemi yer altına alıp o şehre verdiği e, sorun ortadan kaldırıldığı gibi ayrıca bunun üzerine de beş buçuk kilometrelik o kapalı alanda da tamamen rekreasyon alanları, yürüme alanlarıyla birlikte Gaziantep şehir merkezine değer katan bir proje ortaya çıktı. Bu projeyle birlikte burada dikkat ederseniz dört tane hat var burada, demiryolu hattı var. Bunların ikisi hızlı tren hattı, ikisi de e, Gaziray'ın hattı. E, bu hızlı trende Mersin, Adana, Osmaniye, Gaziantep'te gelen hat tamamlandığında bunu şehir merkezindeki kısmını da bitirmiş oluyoruz bu projeyle birlikte.
Kaç noktayı birbirine bağlıyor hat?
Bu hat on altı tane istasyon yani şehir bağlıyor. Bütün hepsi yeniden yapıldı. Özellikle bulunduğumuz bu istasyon bir gar hüviyetinde. Burada hızlı tren, Gaziray entegrasyonları ve şehir bağlantısı buradan sağlanmış olacak. Hem buradaki üst geçitler, alttaki o garın, o ferah alanları hakikaten çok değerli bir yaşam alanı oluyor aslında. Bunlar hepsi bu gelişen, büyüyen Gaziantep'in değerine değer katan önemli işler.
Vatandaşlara ne gibi imkanlar sağlayacak efendim?
E tabii böyle kaliteli, güvenli bir ulaşım alternatifi sunduğunuzda vatandaş bunu tercih ettiğinde hem zamandan kazanacak, hem yakıttan kazanacak, hem de kazalar ortadan kalkacak. Yaşamına konfor gelecek, yaşamı kolaylaşacak. E burada daha önce trafikte geçirmiş olduğu, kaybetmiş olduğu zamanlar kendisine kalacak.
E, kaç yolcuyu taşıma kapasitesine sahip?
Bunlar bugün için üç yüz elli bin yolcuya e, hizmet verebilecek kapasitede, ilave yatırımlarla bunun çok çok daha üzerine çıkılabilecek bir kapasite var burada.
Peki e, temeli atıldığından bu yana nasıl bir süreç izlendi?
Tabi burası iki bin on sekiz yılında buranın imalatı başlandı. Aslında yirmi beş buçuk kilometrelik bir hat için çok uzun bir zaman değil. Burada binlerce arkadaşımız çalıştı, çalışma arkadaşımız. E sonucunda bu kadar kaliteli, konforlu ve de çok estetik istasyonlarımız var burada. Hep Gaziantep'in kendi özgün e, mimarisiyle bunlar hepsi üretildi. E, yani hakikaten bu Gaziantep'e çok farklı bir hava getirecek e, Gaziray. Çünkü Gaziantep hakikaten ülkemizin özellikle sanayide, üretimdeki artışları ülkemize çok büyük değer katan bir şehrimiz Gaziantep. Gaziray ile birlikte Gaziantep çok daha hızlı gelişecek, büyüyecek.
Peki Gaziray için yerli ve milli diyebilir miyiz?
Tabii ki buradaki tamamen hem yerli yükleniciler, yerli e, kendi insanımızla burada çalıştık, ürettik. Ayrıca burada çalışacak trenlerimiz de tamamen e, Türkiye'de üretilmiş trenler buradaki yerli milli ürettiğimiz trenler. Artık Türkiye kendi raylı sistem araçlarını kendisi üreten bir konuma geldi. O da bizim için en kıymetli işlerimizden bir tanesi.
Peki projeye daha sonra toplu taşıma araçlarının da ayrıca entegre edileceğinden bahsediliyor. Neler söylersiniz?
Buradaki Gaziantep'te yapılmış olan raylı sistemler ve yapılacak olan raylı sistemlerle entegre olacak şekilde burası projelendirildi. Özellikle bu merkez gar bunların hepsine entegrasyonu sağlayacağı Gaziray, e, hızlı tren ve şehir içi bağlantılarla birlikte burası uzun yıllar, yüzyıllar boyu Gaziantep'e hizmet edecek.
Peki efendim, var mı eklemek istediğiniz başka bir şey?
Teşekkür ederim. Bizim için çok mutlu, gururlu bir iş. Böyle muhteşem bir işin açılışında da tabii ki Cumhurbaşkanımızı Gaziantep'te ağırlamak hem bizim için hem Gaziantep'ler için de bir gurur vesilesi.
Peki, çok teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı. Evet, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu dev projenin detaylarını bizlerle paylaştı. Sorularımızı yanıtladı. İlerleyen saatlerde burada açılış yapılacak. Açılışı Cumhurbaşkanı Erdoğan gerçekleştirilecek. Aynı zamanda hattında startını vermiş olacak Cumhurbaşkanı Erdoğan. Şu dakikalarda tören alanında da hazırlıklar devam ediyor Arzu diyelim. Son sözü tekrardan sana bırakalım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz Sevgi Deniz. Gaziray ile ilgili detayları bizlerle paylaştı. Açılışın detaylarını da bizler de paylaşmaya devam edeceğiz Ülke T V ekranlarından diyelim.